Yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kadasını aldıklarım, bugün lahmacun yapacağım. Gelinler, torunlar gelmiş. Her zaman yağlama olmaz ha dedim. Bugün değişiklik yapayım size dedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi malzemelerimi göstereceğim. Lahmacunun iç malzemelerini sayıyorum. bir kilo kıyma, bir bağ maydanoz, altı tane sivri biber, üç tane kapya biber, soğanlarım ufak olduğundan beş adet soğan, üç adet domates, bir çay bardağından biraz eksik sıvı yağ, baharatlarım, hamuru içinde bir maya, tuz, un, suyum canlarım. Şimdi başlıyorum inşallah. sekiz bardak un koydum. Benim horantam var, kalabalık olacağız diye. Bir paket mayası, bir buçuk tatlı kaşığı da şöyle tuzunu ilave ettim. Şimdi yoğurmaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Canlarım, hamurumu yoğurdum. Tam yağlama hamuru kıvamında olacak. İçini hazırlayana kadar dinlense yeter. Ne kadar yoğurursanız, gazını alırsanız hamurun o kadar güzel oluyor. Hamurumu yoğurdum, ağzını kapadım şurada. Şimdi iç malzemesini yapıyorum canlarım. Ama kadasını aldıklar. Şimdi yemek yapmadan ne var? Eskinin büyükleri derdi ki, samanlıklar saray oldu, avratlıklar kolay oldu derdi. Şimdi koy, rondoda, blenderda, bilhassa doğra. Yemek yapmadan ne var? Her zorluğu yaşlılarımız çekmişler. Nacaklarla, satırlarla, kütüklerde soğan ezilir, biber ezilir.
Kırmızı, yeşil biberimi, soğanımı rondomda çektim, kabımın içine aldım. Şimdi de maydanozla sarımsağımı çekiyorum canlarım. Kadasını aldıklarım kabım küçük geldi. Büyük kaba boşalttım. Malzemem var biliyor musunuz? Bir yemek kaşığı kadar salça. Bir buçuk kaşık toz biber. Bir buçuk tatlı kaşığı pul biber yavrum. Baharatı ne kadar çok olursa o kadar güzel olur. Bir buçuk tatlı kaşığı da tuz. Tuzunu siz ayarlayabilirsiniz. Bir çay bardağı kadar da sıvı yağ. Maşallah maşallah. Şimdi bunları yoğurmaya, karıştırmaya başlıyorum. Evet, çarşıdan yeniliyor, iyi oluyor da kadasını aldıklarım evdekiler hem daha lezzetli olur, hem bereketli olur. Denemenizi isterim inşallah. Hamurum ekşidi. Bezelerini aldım. Açmaya başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Dua ile okunarak yapılan her yemekte şifa vardır. Benim ihtiyarım rahmetlik besmelesiz bir iş yapmazdı. Yiyenlerin de başı ağrımazdı. Bezelerim bu kadar. Canlarım açınca tam tavamın ölçüsünde, büyüklüğünde oluyor. Siz de tavanıza göre büyük ebat yapabilirsiniz. Hamurlarımı açtım, biriktirdim. Şimdi inşallah kıymasını sürüp pişirmeye başlayacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Teflon tavamın içine attım canlarım. Ağzını da kaparıyorum. Bak iki tavada yapıyorum. Misafirim var. Biri pişiyor, birini de oraya koydum. Şimdi bir tane altına bakayım pişip pişmediğini. Pişmemiş daha maşallah maşallah. Bak bu bıçağımda var ha, belki yüz senelik var. Yağlama pişirme bıçağı. Şimdi her şeylerin taklidi çıktı canlarım. Yanında yeşillik, maydanozu, limonu, soğanı maşallah canlarım yapın yiyin. Çoluk çocuk taze taze yesin. Afiyet olsun. Maşallah lahmacunlarım hazır. Afiyet olsun. Darısı herkesin evine olsun inşallah. Lahmacunu yaptım, pişirdim. Çok da lezzetli olmuş. Ağzınıza layık. Yanına da turşu çıkarttım. Hamdolsun yedik. Darısı evinize, yapar denerseniz mutlu olurum. Kadasını aldıklarım. Hayırlı günleriniz olsun.